İyi misin? Neden öyle yapıyorsun anneciğim? Kokocuğum, neden öyle yapıyorsun kızım? Ne oldu bir tanem? Kalk! Ne oldu kızım? Ne oldu bir tanem? Kokocuğum ne oldu? Allah Allah. Bir şey mi yedin Koko sen? Ne yedin kızım sen böyle oldu?
Anne
Mama mı yedin?
karnabahar yedi.
Karnabahar mı yedin?
Karnabahar yedi için öyle oldu.
Ah seni yaramaz Koko. Seni yaramaz Koko. Öyle her şeyi yersen sonra böyle rahatsız olursun. Sen sadece kendi mamanı yemelisin, değil mi anneciğim?
Evet. Başkasının mamanı yiyemezsin.
Efendim?
Başkasının mamasını yiyemezsin.
Evet.
Sadece kendi mamasını yiyebilirsin.
Tabii. Sadece kendi mamanı yiyebilirsin Kokucuğum. Bak, böyle yaramazlık yaptığın için, bizim mamamızı yediğin için hasta oldun.
Ama doktora götürelim mi?
Efendim?
Doktora götürelim mi?
Doktora götürünce doktor ne yapar?
İğne.
<gasps> Ama iğne yapmak kötü bir şey değil. Sağlığımız için gerekli.
Evet. Ben iğneden korkmuyorum ki. Ne yapıyor bakayım?
İğneden korkulacak bir şey yok zaten. Dur elini çeksen görelim. Kokoş, iyi misin kızım?
Ne oldu kızım?
İyi misin şimdi? <laughs>